Merhaba dostlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar enerji, yani ihtiyacımız olan enerjiyi bir adaptörden alabiliriz. Bir güç kaynağından, yani eski bilgisayar kasalarında kullanılan bir güç kaynağından, herhangi bir yerden enerjiyi nasıl alabiliriz? U S B e, girişli bir enerji çıkışı veyahut da adaptör e, uyumlu, yani şu şekilde adaptör başlığı uyumlu bir enerji çıkışını nasıl elde edebiliriz? Nasıl montajını yapabiliriz? Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Tabii ki videonun ayrıntılarına geçmeden önce her zamanki gibi henüz kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa aramızda videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız, daha sonra paylaşacağım videolardan da haberdar olmak istiyorsanız bildiri butonunuzu açmanız lazım. Yani abone olup bildiri butonunuzu açarsanız hem sizin adınıza hem kanal adına sevinirim dostlar. Bu arada anket sorusu soralım mı? Gerçekten enerji ihtiyaçlarınızı ne tür kaynaklardan gideriyorsunuz? Yani hazır sistemler mi alıyorsunuz? Yoksa eskiden elinizin altında olan e, atıl durumdaki eşyalardan mı faydalanıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz fikir ve öneri açısından. Hayır, hiç e, uğraşmıyorum, sıfır alıyorum diyorsanız beğenebilirsiniz. Evet dostlar, videomuzun konusuna geçecek olursak tabii ki videonun e, süresi uzamaması için e, güç kaynağımı açtım ve güç kaynağımın elbette ki vidalarını da açtım ve şimdi sizlere hangi e, çıkışlardan ne kadar alabileceğimizi göstereceğim dostlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle on iki volt için hazırlamış olduğum şöyle bir e, giriş mevcut. Şöyle zoom yapacak olursak. Arkadaşlar e, girişimizin dişi ve dişinin tabii ki şu ayağına montaj yapmadım gördüğünüz gibi. Bu normalde anahtarlama sistemidir. Burada anahtarlamak istediğiniz bir çıkış varsa tabii ki buradan faydalanırsınız ama şu an asıl bize lazım olan şu dış kaplamaya gelen eksi arkadaşlar. Eksiyi de siyah kabloyla belirttim. Kırmızı kablomuz artıdır zaten. Dünya standartlarında genelde kırmızı artı olur. Artı da arkadaşlar dişimizin şu erkek dişine bağlı. Ee, şu şekil şu çubuğa bağlı desek daha mantıklı olur. Ee, şimdi arkadaşlar U S B'mizi de gösterecek olursam arkadaşlar U S B'nin şu şekil size bakan, yani şöyle zoom yapacak olursak, tabi zoom'u tutturabilsek, şu şekil arkadaşlar U S B'mizin e, normal plastik aksamı, boşluk alanı, size bakan bölümü şu şekil döndürdüğünüz zaman hemen U S B'nin arka ayakları arkadaşlar. Bu bizim eksi, yani en son e, ucumuz. Şu kenardaki uçlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. dört tane pinin en son e, pini eksi ve e, dört tane pinin en sağdaki, yani size göre soldaki pini Artı kırmızıyla lehimledim arkadaşlar. Standart olarak normalde U S B'lerde değişmeyen e, eksi artı, yani sağ ve sol, sağdaki e, en son siyah e, eksi, soldaki en son size göre tabii ki e, artı olarak belirlemişim. Tekrardan şöyle döndürüyorum. Daha net anlaşılsın diye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi U S B'nin alt kısmında pinleri duruyor. Şöyle döndürdüğüm zaman eksi artı en sondaki pinleri kullanmışım. Ortadaki iki pin onlar veri pinleridir arkadaşlar. Şimdi montajını nasıl yapacağız arkadaşlar? Bir on iki volt çıkış alacağız güç kaynağımızdan. Artı bir de U S B'mizden beş volt güç alacağız. Yani hem telefon şarj edebilmek için hem başka amaçla kullanabilmek için tabii ki o sizin ihtiyaçlarınız doğrultusunda yapacağınız işlem. Şimdi arkadaşlar daha önce de bu güç kaynağından seyyar olarak kabloların çıkışlarını seyrelttiğim için şu şekil içeriden gösterecek olursam baya bir e, kablo çıkartmışım arkadaşlar. Şuradan görülebiliyor mu bilmiyorum kamerada net olarak. Şimdi e, burada normalde firmalar standart olarak aslında çoğu yazar e, buradaki pinlerin amaçlarını, kaç volt olduğunu. Hatta şöyle zoom yapacak olursam kamerada görünür mü bilmiyorum. Yine de zoom yapayım sizler için. Şu şekilde arkadaşlar on iki volt eksi, bazen hatalı veriler de verebiliyorlar. Mesela örneğin şuradaki, yani şu biraz kameranın kafasını kaldıralım arkadaşlar. Şuradaki e, kablom örnek olarak yirmi voltluk çıkış ama burada e, P G yazılmış, herhangi bilgi verilmemiş arkadaşlar. on iki volt eksi denilmiş. Oysa ki bu da e, yanlış hatırlamıyorsam otuz volt yirmi volttu mavi olan, e, yani bu e, sarıyla birleştiği zaman yirmi volt vermekte. E, bu da yanlış verilmiş, eksi belirtilmiş. Oysa ki standart olarak normalde güç kaynaklarında sarı e, tabi değişmiyorsa, firma bir hata yapmamışsa sarılar arkadaşlar, sarı ve siyahlar e, on iki volttur. E, siyah eksi, sarı artıdır, bilginiz olsun. Benim burada kırmızı olan e, güç kaynağım, e, yani beş voltluk enerji alacağım. Kırmızı ve siyahtan faydalanacağım arkadaşlar. on iki voltu da yine e, siyah ve sarıdan faydalanacağım. Şurada görmüş olduğunuz boş gözeneklerde bir sürü kablo vardı. Onları söktüm. Şimdi tekrardan o gözeneklerin birisinden siyah, orası siyah bölge zaten kare içine alınmış. Siyah bölgemize lehimleyeceğim. Şimdi lehimleme aşamasını sizlere göstermeye çalışayım dostlar. Bu arada zoom'dan çıkaralım. Ayrıntılı görebilmeniz için. Şimdi arkadaşlar on iki voltumuzun siyah pinini şuradaki boş ve tabii ki eksi olacak olan bölüme bir adet yerleştirmeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi lehimlemeye çalışacağım. Orada şu an kablomuz burada. Lehim makinemizi alalım. Ve lehimleme işleminden sonra bu arada lehim almaya çalışıyorum. Lehim alamadım arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar lehimleme yaparken taşırmamaya dikkat edin. Kısa devre yaptırırsınız. Normalde toplu halde alan yapılmış ama yine de taşırmamakta fayda var. Taşırırsanız güç kaynağınıza zarar verebilirsiniz. Var olan kablolardan da faydalanabilirdim aslında. Çünkü bu içeride montaj olacağı için arkadaşlar dışarıdaki kabloları farklı amaçla kullanıyorum. O yüzden var olan kablolardan faydalanmak yerine e, tabii ki yeni montaj yapma gereği hissettim. Bu arada arkadaşlar şimdi art, e, on iki volt artımızı alacağız. Tabii ki sarı alana geliyorum arkadaşlar. Kırmızı kablomu sarı e, kabloların olduğu bölüme montajını yapmaya çalışacağım. Cihazı komple çıkartmadığım için arkadaşlar biraz zorluyor gerçekten.
Arkadaşlar on iki volt e, çıkışlarımızı aldık. Şimdi U S B beş volt çıkışlarımızı alacağız. Yine arkadaşlar e, siyah kullanıyoruz. Yani siyahlar eksi olduğu için tekrar U S B'mizin siyah kablosunu siyah kablolar arasına yerleştirip lehimlemeye çalışacağım. Bu arada lehimlenmemiş alan bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yani uğraştırmaması açısından. Evet, şuraya lehimleyebiliriz. Lehim makinemizin ısınmasını bekliyoruz bu arada. Bu arada taşırmamaya da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Lehimimiz oldu. Şimdi U S B'mizin e, artı yani kırmızı beş volt kırmızı ayağını lehimlemeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, şurada lehimlemeye çalışalım. beş volt U S B standart beş voltta çalıştığı için arkadaşlar diğer ayaklara da bağlayabiliriz ama e, yani on iki volt veya yirmi volt U S B çıkışımızdan alabiliriz ama tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü hatalı, yani o anda örneğin bir telefon şarj etme ihtiyacınız varsa ve bunu yanlışlıkla o U S B çıkışına takarsanız tabii ki cihazınıza veda edersiniz. Böyle bir olayla karşılaşmak istemiyorsanız standartların dışına çıkmayın arkadaşlar. Yani U S B'nizin olması gereken voltajı vermesini istiyorsanız beş voltun dışına çıkmayın arkadaşlar.
U S B'mizin de bağlantılarını yaptık arkadaşlar. Tekrarlamak gerekirse eksi ayağımızı siyahlardan aldık. E, artı ayağımızı da U S B çıkışı beş volt için üretilen e, voltajdan aldık. beş volttan almanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi dünya standartları beş volttur. Yani siz bunu yanlışlıkla bir hata yapmamak için beş voltu U S B vermeniz lazım. Ve on iki voltu da tabii ki e, adaptör çıkışlı e, yani dişisine vermenizde fayda var. on iki voltumuzu yine siyah ayağını yine siyahlar arasına bağladık arkadaşlar. Ee, tabii ki kırmızı ayağımızda sarıların olduğu bölümden, çünkü sarılar on iki volttur. Farklı voltajlar almak istiyorsanız tabii ki oradaki e, cihazınızın vermiş olduğu voltajları test ederek oradan alabilirsiniz. Bu arada lehimimizin e, hatası var mı yok mu diye bir göz kontrolünden geçirmekte yarar var. Çünkü temas olursa arkadaşlar kısa devre olur. Yani biraz çalışma alanı dar olduğu için dikkat etmenizde yarar var. Lehimleri taşımamaya özen gösterin. Birazdan test için tekrardan sizlere göstereceğim dostlar. Bakalım işlemimiz başarılı mı başarısız mı? Evet arkadaşlar, şimdi cihazımızı test edeceğiz. Yani çıkışlarımız doğru yere bağladık mı? Doğru akım alıyor muyuz? Cihazımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Daha önceki videomda sizler için paylaşmıştım. Özellikle cihaza açma kapama tuşu ekleme veya herhangi bir cihaza. O videomu da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on iki nokta beş volt, daha doğrusu on beş voltluk bir enerji şu an on iki voltluk çıkışımdan alıyorum. Şimdi U S B çıkışımı kontrol ediyorum arkadaşlar. Bakalım onda kaç volt göreceğiz. Bu arada U S B'yi test edemedik. Evet arkadaşlar. Alan biraz kısıtlı olduğu için tabii ki gördüğünüz gibi arkadaşlar beş nokta yirmi voltluk bir enerji U S B çıkışımıza da geliyor. Şimdi e, cihazı şu şekil sizlere göstereyim test açısından. E, on iki volt çıkışımıza bir motor dinamo bağlıyorum arkadaşlar. Evet, kablomuz sökülmüş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet sağlam, sağlıklı bir şekilde çalışıyor cihazımızın. Hatta şöyle pillerimizi bir şarj edelim U S B e, cihazımızla, yani U S B ile çalışan bir, bir adaptörümüz mevcut arkadaşlar. Şimdi pillerimizi yuvasına yerleştirdik ve U S B cihazımıza takıyoruz. Bakalım şarj olacaklar mı? Bunu da sizlere göstereyim. Bu arada kameranın flaşını kapattım arkadaşlar. Kapatmamdaki amaç e, sizin şu ışığı görebilmeniz için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Pillerimiz de şarj oluyor. U S B beş nokta beş voltluk ve yaklaşık beş amper yanlış anımsamıyorsam bir güce sahip bir U S B çıkışımız ve on iki volt on amper civarı bir on iki volt çıkışımızı elde ettik. Güç kaynağımıza istersek pillerimizi şarj ederiz, istersek farklı amaçlarla kullanırız. Anlatacaklarım bunlardan ibaret. Umarım faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Her zamanki amacım arkadaşlar siz değerli dostlarıma yararlı videolar paylaşmak. Umarım bu videoda işinize yarar. Sizler de lütfen kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Abone olun. Abone olmamış olan dostlar varsa aramızda. Bildirim butonunuzu açmayı unutmayın. Sıradaki videolarımdan haberdar olmak için. Bu arada yorum ve beğenilerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle esen kalın dostlar.